Yıkılmış binalara baktığımızda da aslında sahada net bir şekilde fay hatlarına olan mesafelerinin kısmen dikkate alınmadığı, sıvılaşma sebebiyle binaların yan yattığı veya yıkıldığı, yine zemin kalitesinin de bu manada düşük olduğu yerlerde yıkımın daha fazla olduğunu da net bir şekilde görüyoruz. Şehri en doğru, en sağlam yere nasıl kurabiliriz'i istişare etmek, gerekli zemin etütlerini yapmak, gerekli incelemeleri yapmak suretiyle yeni yerleşim alanlarının kararlarını veriyoruz ve bu depremle birlikte oluşan kırıkları da hesap ederek bu seçtiğimiz alanlarda ayrıntılı jeolojik etüt yaparak bugün bütün alanlarda bu çalışmalar yürütülmektedir. Buralarda da ayrıntılı etütler yapmak suretiyle gerekli çalışmaları da yürütüyoruz. Bir taraftan rezerv konuttaki alanlara ilişkin, diğer taraftan da eski yerleşim yerlerindeki sorunları ve problemleri ayrıntılı bir şekilde incelemek suretiyle buralara ilişkin de yeni imar planları hazırlığını yürütüyoruz. Bu süreçte yeni ilave düzenlemeleri de içerir. Kat yüksekliklerini de kısıtlayacak, yerleşim alanlarına yine kısıtlılık getirecek yeni imar planı çalışmalarını da bakanlığımız, belediyelerimizle birlikte yürütmektedir.